Değerli kullanıcılarımız, S Z G Bakım programı üzerinden bakım, arıza gibi analizleri alabildiğiniz gibi yine kasaya ait analizleri de alabilmektesiniz. Bunlardan biri kasa menüsünden gelip kasa analizleri ikonundan ulaşabileceğimiz tüm kasalara ait analizlerdir. İlgili ekranda öncelikle hangi kodla hangi kasanın var olduğu bilgisine buradan ulaşabilirsiniz. Eğer herhangi bir kasanın adını değiştirmek veya bir kasa eklemek isterseniz yapacağınız işlem yine kasa ekle adını değiştir kısmına ge-, gelip buradan isterseniz üzerinde değişiklik yapabileceğiniz, örneğin şöyle asket kasa olarak yazıyorum ve güncelliyorum. Gördüğünüz gibi asket kasa olarak güncellendi. Yine yeni bir kasa eklemek istersek yeni kasa adını buraya yazabilirim. Örneğin çekler kasası diyelim. Ve kasayı ekledim. Kapattım. Gördüğünüz gibi kod otomatik olarak gelir. Yazdığınız şekilde de kasa ismi buraya eklenir. Bu, e, analizler kısmındaysa istediğiniz tarihe girebilmektesiniz. Örneğin bir bir iki bin on yedi tarihine itibaren veyahut geriye dönük istediğiniz tarihten istediğiniz tarihe kadar ki tüm raporları alabilirsiniz. Veriler ekrana dediğimizde tüm bilgiler gelir. İlk açılan design S Z G ilk design'dır. Tek tek de görebilirsiniz. Örneğin carilerden kasa girişi. Evet, carilerden kasa girişinde gelen nakit tahsilatları görebiliyoruz. Yine kasa girişi, aylara göre dağılımı, kasa çıkışı gibi birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Yine S Z G ilk design'a geldiğinizde de tamamını görebilmektesiniz. Bakımlardan kasalara gelen tahsilatlar, bakımlardan yine farklı burada aylara göre, burada da hangi kasaya hangi ayda tahsilat gelmiş onlara ait dağılımları görebilmekteyiz. Kasa analizleri bu şekilde. Analiz dizaynını kendinize belirleyebilirsiniz. Hangi alandan hangi bilgiyi görmek istediğinizi buradan seçerek, ilgili alana sürükleyerek ve raporun şeklini yeni raporlar oluşturabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.